Merhaba sevgili dostlarım. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir tarifim var. Patatesden cips olur da pizza olmaz mı? Şöyle 4 adet, isteğe bağlı kaç adet yapmak istiyorsanız isteğe bağlı. Şu anda burada 2 tane patatesimiz var. Biraz büyük patatesler. Bunları soyalım, yıkayalım, doğrayalım. Dilimleyelim daha doğrusu. Şöyle dilimini gösterelim. Çok ince değil, kalın da değil. Bunları tepsi veya borcama dizelim. 200 derecede önceden ısıttığımız fırına verelim. Bir ön kızartma yapalım. Biraz ön kızartma yaptım pizzamın, patates pizzamın. Şöyle isteğe göre domates sos güzelce yayalım. Hepsini eşit derecede. Devam edelim. Bir 5 dakika daha fırına sürelim. Kızarttığım patateslerimi gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel olmadılar mı? Şöyle birer tane sucuk bence yeterli. Zaten patatesler çok büyük değil. Evet, bu şekil dizelim hepsini. Dizdikten sonra isteğe bağlı arkadaşlar. Ne istiyorsanız bir iki tane mısır olabilir mesela. Mısır donmuş biraz. Tamamına ekledikten sonra şurada gördüğünüz gibi malzemelerim var. Zeytini hepsine koymayacağım. İkisine zeytin koyacağım. Çünkü zeytin yemiyor benim iki tane yumurcak. Şöyle kaşarı alıp koyalım.
Bol kaşarlı olsun. Telefonu da tutunca arkadaşlar. Evet, fırına gitmeye hazır. Bakalım son görünümü nasıl olacak. Patates pizzalarım hazır. Mükemmel oldular. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.